Sevgili arkadaşlarım, herkese merhaba. Çok güzel, çok şık bir soruyla karşınızdayım. Bir çarpanlara ayırma sorusu ama her zaman söylediğim gibi önce kendiniz bir uğraşın, ondan sonra videoyu izleyin arkadaşlarım. Ayrıca soruyu çözmeden önce şunu da söylemek istiyorum. E, lütfen e, eğer sorunun çözümü hoşunuza giderse, beğenirseniz, anlatımım hoşunuza giderse beğenme butonuna basın. Çok zor değil arkadaşlar. Bir butona basacaksınız. Ve ayrıca kanalıma da girip içerikleri incelerseniz birbirinden güzel içerikler kanalımda mevcut. Onlara da e, ulaşıp onları da izleyebilirsiniz. Ama lütfen arkadaşlarım bir zahmet abone olmayı unutmayın. Hemen ben sorunun çözümüne geçiyorum. Bakın şimdi soruya baktığınızda A eksi B artı C sıfır vermiş. A çarpı B çarpı C de eksi on birmiş. A küp eksi B küp artı C'nin kübü e, eşittir nedir diyor soru. Bakın burada A eksi B artı C var. Burada A küp eksi B küp artı C küp var. Buradan bir çağrışım yapacak olursak şurada bir küp almamız gerektiğini görebiliyoruz. Ama nasıl yapacağız? Önce şu eksi B'yi karşı tarafa atalım isterseniz. Şöyle olsun yani. Bakın A artı C eşittir B olsun. Bu formata getirip her iki tarafın küpünü alalım. Küp almayı bilmeyen arkadaşlar nasıl alındığını kaynaklardan inceleyebilirler. Şimdi bakın burada, e, burada ne yapacağız? Birincinin küpünü alacağız. A küp artı üç tane A kare C, bu binom açılımından geliyor. Artı üç tane A C kare artı C küp şeklinde ne yapıyoruz? Bunun küpünü alıyoruz. Eşittir B küp oluyor. Peki sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bakın şu formata getirmek için bu B küpü bu tarafa, şuradaki üç A kare C ile üç A C kareyi de karşı tarafa yollayacağım. Hemen yollayacağım ama şunu biraz yukarı alalım arkadaşlar. Şimdi bakın ne yapacaktık? A küp artı C küpü burada bırakıp B küpü diğer tarafa atacağız. Ve sonrasında üç A kare C ile üç A C kareyi de karşı tarafa atacağız. Atalım hemen. Eksi üç A kare C eksi üç A C kare. E, ne oldu şimdi? Neye benzedi? Çok da bir şeye benzemedi. Ama şurada ortak parantez almak biliyorsunuz çarpanlar ayırmada çok önemlidir. İlk düşünce her zaman ortak çarpan parantezi almak olmalıdır. Şimdi buradan eşittir diyorum. Neler ortak? Eksi üçler ortak. Bakın eksi üç. Başka neler ortak? A'lar ve C'ler ortak. Hemen burada ne kaldı? Bir A kaldı. Artı burada da C kaldı. Evet, bir hamle daha ilerlettim. Peki az önce şurada A artı C eşittir B demiştik arkadaşlar. Hemen ne yapalım? Getirelim. Burada A artı C gördüğümüz yere B yazalım. B yapıştıralım. O zaman ne olur ifade? Bakın eksi üç tane A artı C yerine B yapıştırırsam A çarpı B çarpı C olur ki o da bakın zaten burada mevcut, görüyorsunuz. Burada mevcut. Hemen getirelim yerine de eksi üç çarpı eksi on bir yazalım. Sonuç ne geldi? otuz üç geldi arkadaşlarım. Böylece soruyu tamamlamış olduk. Umarım faydalı, yararlı bir video olmuştur. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.